Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomu arabadan açıyorum. Bugün bizim e, ikinci yıl dönümümüz. Bu yüzden gittiğimiz yerde yemek yemeye gidiyoruz. Aynı yerde. Çünkü bundan sonra hiçbir zaman muhtemelen gidemeyeceğimiz bir yer.
Arkadaşlarım ama buradan Osman arkadaşıma ve Ümit Sadışıma selamlarımı yolluyorum.
Hı.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Aşkım geçiremedin galiba vitesi.
Geçti.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. Şimdi bizim gittiğimiz yerin adı Obasya diye geçiyor değil mi? Biz oraya ilk gittiğimizde motorla gitmiştik değil mi?
Ha?
Motorla gitmiştik. Türkmen Şelalesi dönüşü.
Evet.
Çok güzel bir yerdi. Çadır, çadır odalar mı diyeyim? Çadır oteller vardı. Zaten şimdi gidince de göstereceğiz. Ee, küçük bir yerde içeride restoran gibi bir yer var.
Obasya mı? Buraya geldik böyle gittik seninle biz.
Oraya yemeğe gidiyoruz şu an.
Şeyle.
Şey Ayga'ya gittik.
Ay
Evet, ben siz motorla Ayga'ya de gittiler.
Hayır, ben motorla gitmedim.
Arabayla gittik.
Arabayla.
Ha, arabayla gitmiş. İyi ki evlenmişiz biliyor musun aşkım?
Allah Allah, soruya bak.
Ne diyorsun bu soruları?
Seninleyken hiçbir zaman keşke demedim aşkım.
Ben de. Kaçırdık çadırları. Neyse ki birazdan göreceğiz. Evet.
Çırpınan evleri mi? Eski Türk evleri gibi mi?
Çok güzel değil mi? Şuraya bak.
Öyle zaten.
Evet. Şu dünya harikası yere bir bakın.
Nasıl bir övmek? Nasıl bir övmek?
Sponsor boş duruyor. Benim de haberim yok.
Aynen.
Yemeğe geldiğimiz yer böyle bir yer. Şimdi restoran kısmına geçiyoruz.
Ana onu
Yani restoran kısmına geçiyoruz. Yavrulara bakın ya. Yavrulara.
Ya sen geç geç. Sen geç. Hayır hayır sen, sen geç. Ben de de neye gülüyorum? Setenay gülüyoruz.
<laughs> Sezenay varmış orada.
Nasıl?
Rakı bitti mi?
Ha bitti.
Evet.
Dur kızım. Şalgamı şey mi? Sen alayım mı?
Sezenay inşallah.
Yok alın alın. Şalgam içmez.
Sen bir minik faresin. Evet.
Çekme kardeşim. <laughs> Bir ailemizde bir oturamayacak mıyız? Ağız tadıyla yiyemiyor.
Mami şarkı du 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 mami şarkı du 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 mami. Mami.
Grandma
Çok güzel bir yıl dönümü olmuyor mu aşkım?
Ne?
Çok güzel bir yıl dönümü olmuyor mu?
Mükemmel.
Daha güzeli.
Hı?
Daha güzeli.
Şam'da ya nasıl ya? RTÜK mü?
Şerefinize.
Ay saçını yoluyor ya.
Senin ağzından yüzünden uyku akıyor. Uyumamak, yaramazlık yapmak için elinden geleni yapıyorsun. Evet kızım. Manisa'daki son günlerimiz. Özleyecek miyiz?
Çok üzünlüyüm. Çok üzünlüyüz.
Nereye gideceğimiz sürpriz olsun bence. Tayin yerimiz aşkım.
Benim kürkçü dükkanım. <laughs> Dükkanın neresi? Bak.
Bizim
Canım Balıkesir ya. Öyle değil mi canım? Estağfurullah.
katılıyorum. Bir çay bir de sen aşkım. Çok seviyorum.
O zaman evlilikteki ikinci yılımız kutlu olsun aşkım.
Vay be, kutlu olsun be.
Kutlu olsun.